Şimdi on iki yıl Amerika'da yaşadın, üniversitede okudun, uzun zaman orada geçirdin. Peki Türkiye'ye neden gittin?
Çok zor bir karar dönemde.
Peki kültür şoku yaşamadın mı?
Çok yaşadım. Ezanı bile düşünün on iki sene sonra ilk defa duyuyorsunuz.
Neden Kanada?
Avustralya'da da bir fırsatımız vardı. İrlanda'da da vardı. Kanada biraz benim için e, kolay oldu. Temiz kardeş olarak görürdük biz Kanada'yı. Evsizlerin bile burada daha kibar olduğunu söyleyebilirim. Orada biraz daha sert bir yapı var. Yani Amerika biraz kendini dünyanın bir abisi ve özeli olarak görüyor.
Ve dil,
Amerika'da üst sınıf segment çalışan biri olmak Kanada'ya göre bence daha zor.
bunlar Kanada'da daha normal, daha olası.
Daha normal.
Alım gücü Amerika'da daha iyi diyorlar her zaman, Kanada ile kıyaslandığı zaman.
Hı, Toronto pahalı mı? Pahalı.
Sağlık sisteminin Amerika'da çok sıkıntılı olduğunu söylüyorlar.
Evet.
Çünkü çok pahalı.
Kanada'nın devleti insanlarına çok iyi bakıyor.
Amerika'da uyuşturucu kullanımı var mı?
Sigara diye bir şey neredeyse yok yani. Hep uyuşturucu.
Amerika mı Kanada mı diye düşünen Türkiye